Mekke'den, dünyanın kalbinden herkese sevgiler, selamlar. Yarın hacılarımız Arafat'a çıkacak. Ben de şöyle sizlere hazır Kabe boşken göstermek istedim. Burada bütün hacıların bayrakları var. Kendi bayrakları. Buradan otobüse biniyorlar. Neden burası bomboş? Hemen onu da söyleyeyim. Çünkü e, bu gece Mina'da kalacaklar hacılarımız. Ondan sonra da Arafat'a çıkacaklar. Ben de arabayı bayağı bir uzağa çekmek zorunda kaldım ve yürüyorum. Adım başı e, kontroller var bu sene. İnanılmaz sıkıydı. Yani otuz kırk senedir Mekke'de yaşayanlar bile diyor ki biz hayatımızda böyle bir şey görmedik. Hemen orada Diyanet'in bayrağını gördüm. Ee, bir sürü hacımız geldi mağazamıza. Diyanet'ten, Hisar'dan, e, yani bütün firmalardan, şu an aklıma gelmeyen firmalar var. Avusturya grubu geldi, Milli Görüş geldi, Almanya, Hollanda. Hepinizin ayaklarına sağlık, hoş geldiniz. Ara ara böyle otelin konumunu paylaşıyorum. E, mağazamızın olduğu otelin. Ama hala e, neredesin Mücellacığım yazanlar var. Toplu bir şekilde cevap vermiş olayım. Durra Mahbes, King Faysal Hastanesi'nin karşısındayız. Evet, duyuyorsunuzdur sesi. Helikopterler bir yandan tur atıyor haremin üstünde ve Mekke'nin her noktasında. Bu sene kesinlikle e, işçi vizesi ya da başka vizelerle müsaade edilmedi. İnanılmaz sıkıydı, size anlatamam. Evet, şöyle ilerlerken size de buraları çekeyim. Daha önceden gelenler de görmüş olsunlar. Askerler bile yürüyor yani, herkes yürüyor mecbur. Çünkü araç yok, araç gelmiyor buraya. İnanılmaz kalabalık.
Evet, en üst kata çıkabildik. Neden Zehra?
Çünkü ikame sahibi olduğun için.
Evet, Mekke'de oturum iznimiz olduğu için üst kata çıkabildik. Elhamdülillah. Çatının bir altında, üçüncü kattayız değil mi? Üçüncü kattayız. Bomboş. Bakar mısınız? Alt kata hacıları alıyorlar. O da doya doya görsünler, dokunsunlar diye. Sonuçta on yıl, on beş yıl bekleyip insanlar geliyor ya. Her şey nizami. Bak burada arabalar bekliyor.
Ama yolcu.
Buradan alabiliyorsunuz araç. Tavaf yaptırabiliyorsunuz. Buradan şu görmüş olduğunuz yerden değil mi? Ne kadar? yüz. yüz riyale alabilirsiniz. Ne kadar güzel. Hadi bakalım. Yeşil ışıktan başlayacağız. Bayram zamanı saat ışıl ışıl oluyor. Türkler bunu genelde sevmiyorlar. Ama her yarım saatte bir ışıldıyor. Az önce vardı. Şu an dokuz buçuk. Onda sizlere çekeceğiz inşallah. Hadi bakalım. Araçla izin verilmediği için arabamızı ileri park ettik. Yürüyerek devam edeceğiz. Bakın burada eczane bütün dillerde yazmışlar. iki, dört, altı, sekiz. Bütün dillerde Pakistanca, Hindistanca, Rusça yazmışlar. Evet. Hareme doğru yürüyoruz. Bir tane abla vardı, burada kalmıştı. Bakalım hatırlayacak mı? Şu anda orası Mısır Oteli. Evet. Bu köprünün altından geçmeyen yoktur. Değil mi Umre'ye gelip? Şimdi şu kalabalığı size çekeyim. Bu sene bir buçuk milyon hac yaptı. Allah kabul etsin. Kaçak kuş bile uçurtmadılar, öyle söyleyeyim. Çok nadir yani işçi ve diğer vizelerle gelenler oldu. Zaten bu işçi vizeleriyle gelenlerin çoğu bilmiyorlar. Özel vizeyle gidiyoruz diyorlar. Sonra yakalanıyorlar, perişan oluyorlar. Benim burada edindiğim tecrübeyi size söyleyeyim. Mücamere vizesi hariç, berber vizesi, kasap vizesi, hiçbir vizeyle gelmeyin. Tabii bunu bilmiyorsunuz bu detayı. Ama sizi kurasız hacca götüreceğiz deyip bir ton vize çıkarıyorlar, yasak. Şevval'de gelip Umre'de kalıyorlar, yasak. Bu sene çok sıkıydı, seneye daha sıkı olacak. Çünkü bu düzeni sevdiler.
O yüzden dikkat edin. Hadi saat onda az kaldı. Saat başı ışıl ışıl oluyor. Türkler tabii hemen yaptı tavafını gitti. Türkler bu saate kalır mı? Koştura koştura geliyorlar taşlamadan sonra. Gerçekten aha Karasu. Bunlar Hindistanlı hacılar. Normalde ben tünelin altı. Saat kulesinin altında tünel var. Oradan geçecektim. Hiç yürümeyecektik. Ama yürüdük. Bu arabaları kiralayabilirsiniz. Anneniz babanız için. iki yüz elli riyal değil mi? iki yüz elli riyal bu. Tek gidiş ama. Dönüşte tekrar alacaksınız. Evet, orada Peygamber Efendimizin evi var. Daha önceden çekmiştim. Hadi bakalım. Evet, biraz sonra ışık gösterisi var. Bayram. Bayram modu. Burası say. Bakın say yapıyorlar. Safa Merve arası. Niye say yapıyorlar ki? Ben en son veda tavafımı yapıp çıktım. Say niye yapıyorlar acaba? Pardon, ben geldiğimde yapmıştım sayı. O yüzden çıkarken yapmadım. Geldiğimde tavafla say yapmıştım. Tamam, Allah kabul etsin. Yeşil ışığın orada koşuyorlar. Bakar mısınız? Bomboş. Dört kişi. Evet, hacılar şeytan taşlamadan geliyorlar. Ben de otele gidemedim. Türk grubu bunlar. Otobüsleri buraya çekmişler. Ben de arabayı oraya çektim. Mecbur çünkü bu taraf kilit. Polis izin vermiyor. Bakar mısınız? Şu sıraya bakar mısınız? Virganın önü kilit. Tam bir saattir gitmeye çalışıyorum. Gidemedim.
Evet, otel karşıda. Karşıya nasıl geçeceğim onu da bilmiyorum. Neyse, bir şekilde halledeceğiz. Asla gidemedim otele. Full Türk burası. Otelimiz şurada karşıda. Şurada. Ama nasıl gideceğimi düşünüyorum. Evet, burası şeytan taşlamaya giden bölge. Ama gidemiyoruz. Yol kilit.